Ve video kapandı değil mi anne?
Yanlışlıkla elimdeydi ve video kapandı. Arya bana YouTuber olmayı da öğretiyor bu arada.
Evet.
Bakın bu bizim yılbaşı ağacımız. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? Bakın gelin şöyle yakından bakalım.
Işıkta da sönebiliyor arkadaşlar.
Noel Baba var. Kardan adamımız var.
Evet.
Yıldızımız var. Çok güzel. Tabii ki önemli olan yeni yılın sağlık, mutluluk, huzur ve barış getirmesini istiyoruz tüm insanlığa. Bu dileklerimizle ağacımızı süsledik.
Evet. Hadi o zaman devam edelim arkadaşlar.
Devam edebiliriz arkadaşlar. Önemli olan gönüller bir olsun.
Arkadaşlar siz böyle şimdi halıyı görüyorsunuz.
Evet, isterseniz şöyle çevirelim. Bizi gördüğünüz kadar. Biz zaten önemli yerlerde size gösteriyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın benim elim.
Evet.
<laughs> Güzel mi parmağım arkadaşlar? Bakın iki elim parmağı. Kamerada genç kız eli gibi gözükmüyor mu arkadaşlar? <laughs> Aslında genç kız eli benim yok. Neyse.
Bakalım başka hangi numaralarımız.
Hani bak kuş sana bir şey söylüyor.
Bakın görüyor musunuz? Ay çok tatlı.
Kuk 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 kuk.
Merhaba merhaba. Hoş geldin sen de evimize.
Merhaba diyor. Merhaba demiyor anne. Diyor ki ben bunu çok beğendim bu yoy bebeği diyor.
Öyle mi? Evet, biz de lol bebekleri çok beğendik. Bakalım başka varsa yapıştıralım biz buraya bebiş. Bir bekle bakalım.
Kuk kuk.
Bakayım bu kaçmış? 161.
Yüz.
161.
Bakayım ben de 110.
161. Yok mu 161? Var bu. Hayır, pardon, bu 141'miş, 161 değil. Bu dursun. Çevir Arya şöyle sayfayı bir daha kızım. O tarafa değil, bu tarafa doğru.
Burada mı?
Şu bu tarafa baktık biz. 130 var, 129 var, 125 var. 22 var mı? 23 var bizim 23'ümüz. Bu hayır, bu 123'müş pardon. Karıştırıyorum arada çocuklar.
Evet. Anne bak bunun ikisi var bunların.
120, 121 bizde yok ama maalesef bizde yok Arya. Biz bu kartları hep böyle devamlı alırsak hepsini tek tek yapıştırabiliriz. Çok zevkli oluyor.
Hı hı. Arkadaşlar siz de alın Migos'ta, Buca Migos'ta arkadaşlar değil mi?
Ayşe 110'umuz var. Bak bu 110.
Evet. Sende var mı 110?
Evet.
Ama anne dur dur dur. Bak anne buradaki sayıya bak, buradaki sayı.
Aynı görüyorsunuz 110'a 110. Bir daha bakayım. Evet doğru.
0 ve
1 1 0 110 demek. Tabi Arya daha sayıları okumayı bilmiyor.
evet çünkü
Çünkü daha Arya da ana sınıfına gidiyor.
evet arkadaşlar daha gitmedim değil mi anne?
Evet arkadaşlar.
Daha gitmedik.
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar geldik. Değil mi anne?
Evet. Devam ediyorum. Şöyle geçiyorum. Bakıyorum hangi 105'imiz var mı? 105, 105, 105.
Aa, bunun yüzü de varmış.
108 bu. Bir daha çevirelim şöyle.
108 mi?
Evet, 105'i buldum.
105. Bakalım ne çıkacağız? 105'te. 105. Hani buralarda bir şey var ama buralarda ne yazıyor?
Bakabilir miyim 105'e Arya? 105'imiz. Bir daha bakayım annem. 105'i mi çıkarttım? Evet. Nasıl bir lol bebek?
Bu güzel.
Ne yazıyor burada bakalım? En sevdiğin 3 top yıldızını yaz diyor.
Top yıldız mı?
Yani herhalde lol bebeklerden. Mesela Diva.
Ha tamam.
Gibi gibi gibi. Onları sonra hallederiz. Biz bu yapıştırma işini yapıyoruz şu anda. Arya'cığım bakalım. Bakalım Ninoş.
Ya bu yeşil bir ben merak ettim.
Dur şöyle çevirelim Arya'cığım.
Ay burasını merak ettim be.
Görüyorsunuz bunlar yapıştırmaca.
Evet. Aa, bu sayılar var burada.
Evet.
Bu sayılarda ne yapıyoruz?
Bu sayılarla yapıştırıyoruz işte bu lol bebekleri arkadaşlar.
Bunlar merak etmiş anne.
Bunlar çıkan sticker gibi bir şey düşünün çocuklar. Numaralara göre yapıştırıyoruz.
Ben anlamadım ama bir şey söyleyeceğim. Bunlar matematik mi, böyle sayılar var burada?
Evet.
Matematik mi düşün?
Tabii sayılar matematik dersinde öğrenilir.
Ha, tamam. Bunları yapıştırıyoruz yani buralara kaç numara.
Evet. Düşünsenize bunları yapıştırdığımız zaman her şey ne güzel belli olacak. Ne kadar güzel değil mi?
Aa,
Bunu kesinlikle arkadaşlara göstermeliyim.
ben gösterdim, ben gösterdim.
Aa iyi, tamam o zaman. Çok iyi, çok iyi.
Bilmiyorum, sen yine de göster anne. Böyle bir uzun şey arkadaşlar.
Bir dakika.
Böyle bir uzun şey şöyle kapatıyoruz. Sonra bir daha açabiliyoruz arkadaşlar.
Aç bakalım. Evet.
Kapatıp aç, kapatıp aç.
Evet. Evet, görüyorsunuz.
Böyle ya da böyle kalıyor.
Aynen.
Hadi.
Yapıştırmaya devam edelim mi Arya?
Tamam.
Hadi onu da yapıştırmaya devam edip videomuzu sonlandıralım artık. Tamam mı?
Sadece bir tane mi kaldı?
Bakalım yapıştırmadığımız kaç tanemiz kalmış? 4, 5 tane kalmış. Bunları yapıştırmışız. Arya'cığım şöyle devam eder misin bu tarafa doğru? Şurada kızım. Şurayı aç şöyle bakalım.
Kuaför. Burası kuaför galiba.
70'li vardı sanki. 70'li.
Anne bak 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 bu.
76. Evet. 76'yı da bulduk. Çok sevindim.
Ama ben çıkartabilir miyim?
Tabii ki şu ucunu ayarlayayım. Bebişim. Uçları biraz şey ya. Hadi bakalım çek. Çek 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 çek.
Çektim, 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 çektim.
Çek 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 çek. Bravo. Bunu da böyle tutuyorsun. Şöyle 76.
Beni kurtardığınız için teşekkür ederim. Poşette yoksa nefesim bitecekti.
Seni aldık biz, seni beğendik.
Yoksa nefesim bitecekti.
Ah kıyamam sana.
İyi ki de almışsınız. Nefesim yarı kalmıştı.
Öyle mi? İyi ki de seni almışız o zaman bebek.
2 kalmıştı.
23 nerede? 23'ümüz burada.
Evet, 23 burası. Hadi yapıştır oraya. Ay bu arada tutun olmuş. Neyse.
Getir bakalım, 23'ümüzü de bulduk.
Ay bebek bebek sen. Anne bak belli zaten bu yoy bebek var ya. Bak.
Evet. Çok uyumlu. Bunları hep çöpe atacaksınız arkadaşlar.
Ben çöpe atıp geliyorum, burada çöp.
Tamam. Atıver Arya.
Sen de arkadaşlara bir şey tanıt, tamam mı?
Tamam. 30 numarayı bulmaya çalışıyorum şu anda. Evet, 30.
Arkadaşlar ben geldim.
Hoş geldin.
Ben geldim arkadaşlar. Şimdi annem elmayı yapıştırıyor, değil mi anne?
Evet aşkım.
Canım annem. Canım annem.
Canım kızım.
Hadi yapıştır.
Hı, bunları al.
Ben de bunu çöpe atıp geliyorum.
Çok güzel bir elma çıktı arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Kıpkırmızı.
<gasps> Evet. Arkadaşlar.
Devam ediyorum. Kaç numaralarım kalmış biliyor musunuz arkadaşlar? 100.
Göstermen gerekiyor elmayı.
Şu elmayı gösterdim arkadaşlara. Merak etme.
Tamam. Durun arkadaşlar. Ha?
Arkadaşlar 100, 150, 151, bir dakika.
Bir daha de. Arkadaşlar bir daha de.
151A işte burada.
Yoy bebek yazısı.
O zaman 151B de bu. Arya onu at. Ah, at at Arya, tamam. Çok iyi anladım. Bak 151A buraya. Çok güzel yapmışlar ya.
Arkadaşlar
151B de buraya.
Hısı doğum günü gibi olmuş. Ama ben tutuyorum kamerayı. Anne sana tutuyorum.
Evet, bu neymiş?
Senin yüzüne tutuyorum ben kamerayı.
Evet arkadaşlar, beni de gördünüz. 161 bu.
<laughs> Bir daha yüzüne tutuyor.
Tamam Arya'cığım.
Aa, şuna bakın arkadaşlar. Buraya geçtik. Anne nereye yapıştıracaksın?
161 de buranın. İşte bize çıkanların hepsini tek tek bulup yapıştırdık.
Yapıştırdık. Şimdi bay bay de.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay. Benim elimi, beni de gösterin.
Arya sen de bir bay bay yap ve kapatalım.
Bay bay. Günlük videomuz buradaydı. Yine hazırsak arkadaşlar yaparız. Değil mi anne?
Evet, evet tatlım.
Hadi kapat.